Ne yapıyor orada? Efendim? Alırım su. Kaç yaşındasın sen?
Ben on yaşındayım.
Kaç yaşındasın? on yaşında. Ne yapıyorsun burada?
Su satıyorum abi.
Ne kadara satıyorsun abim?
on.
Ver bana bir tane. Ee, bende on lira yok. Sana şöyle elli lira vereyim. Annen baban yok mu senin?
Ee, annem evde e, hasta. E, kardeşime bakıyorum ben.
Ah.
Ee, bir de e, babam rahmetli oldu. Ben de anne, eve yardım etmek için çalışıyorum.
Ne zamandır böyle çalışıyorsun peki?
Bir ay oldu.
Bir aydır böyle su satarak annene destek mi olmaya çalışıyorsun?
Evet.
Bir akrabanız, kimseniz yok mu hiç kimse etrafınızda?
Var, yardım etmiyorlar ama.
Yardım etmiyorlar. Aç mısın peki güzelim?
Çok. Babam rahmetli oldu da o yüzden eve yardım etmek istiyorum.
Senin canını yedim ya. Sen burada bekle, ben geliyorum, tamam mı güzelim?
Tamam.
Bekle burada, geleceğim ben. Kıza dürüm yaptırdım. Şimdi yanına götüreceğim, bakalım hadi. Hatta şöyle bir şey daha yaptım. Sen yerken yabancılık çekme diye kendime de yaptırdım. Ben de çok açım. Beraber yeriz, olur mu? Al bunu da. Döner sever misin? Hadi yiyelim beraber. Aç onu. Sana ben şunu da vereceğim. Bunu da al cebine kat, tamam mı?
Teşekkürler.
Dürümünü aç ye.